Tarçın Tadında'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle derin dondurucuda neleri nasıl saklayabileceğimizi konuşacağız. Anlatmaya başlamadan önce bize destek olmak için kanalıma abone olup bildirimlerin zilini açabilirsiniz. Bugünlerde evde daha fazla vakit geçiriyoruz. Bazılarımız evden çalışıyor, bazılarımız küçük çocuklarıyla ilgileniyor, bazılarımız hem küçük çocuklarıyla ilgilenip hem evden çalışmaya çalışıyor. O nedenle pratik önerilere her zamankinden biraz daha fazla ihtiyacımız olduğunu düşündüm. Sizinle kendi derin dondurucumda hangi ürünleri nasıl sakladığımla ilgili küçük bilgiler paylaşmak istiyorum. Derin dondurucuda saklayabileceğiniz tariflerimin linklerini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Öncelikle etlerden başlayacağız. Derin dondurucuda hem pişmiş hem çiğ etleri saklıyorum. Kıymaları yemeklik olarak belli parçalara ayırarak tek tek buzdolabı poşetlerinde ve onları son derece yassı bir hale getirerek ki çıkardığımda daha rahat çözünsünler diye saklıyorum. Tavukları da ayrı ayrı dondurarak veya bir göğüsse bunu kuşbaşı hale getirip porsiyonlar halinde, yemeklik porsiyonlar halinde bölerek yine ayrı ayrı saklıyorum. Derin dondurucudaki ilk altın kuralımız, hiçbir yiyeceği dışında bir muhafaza olmadan koymuyoruz. Birbirleriyle etkileşime girmelerini istemiyoruz. Kıymaları ve tavukları bu şekilde sakladıktan sonra bir de köfte yapıyoruz bolca biz. Anne köftesi, evde benim yaptığım köfte. Şimdi bu köfteleri de böyle yığın halinde dondurduğunuz zaman toplu olarak çözdürmeniz gerekiyor. Bunun yerine ben bir tepsiye önce streç filmi seriyorum. Ona tek tek diziyorum köfteleri. Sonra araya tekrar bir streç film. Sonra üzerine diğer köfteler. Böylece köfteleri tek tek dondurmuş oluyorum. Sonra toplu olarak bunları büyük bir buzdolabı poşetine aldığımda hem yerden kazanmış oluyorum hem her köfteyi tek tek dondurmuş oluyorum. Çocuklara ana öğünde ben yemiyorum, onlar yiyeceği zaman oradan tek tek çıkarıp pişirmek daha kolay oluyor. Bu şekilde de pratik bir saklama yapabiliriz köftelerle. Pişmemiş et olarak sakladığım bir diğer ürün de ekşili köfte yaparken kullandığımız minik top köfteler. Bunları da yine bir tepsiye streç film sererek tek tek yayıyorum, donduruyorum. Sonra onları bir buzdolabı poşetine alıyorum ve pişireceğim kadar miktarı kaç kişilik pişireceksem ona göre kullanıyorum. İkinci olarak derin dondurucuda en çok sakladığım şey baklagiller. Hem taze hem kuru baklagilleri saklıyoruz. Taze baklagiller bezelye, barbunya. Bunları mevsiminde alıp ayıklayıp direkt dondurabiliyoruz ve kış boyu pişirebiliyoruz. Kuru baklagillerden de nohut, kuru fasulye ve yeşil mercimeği ben buzlukta saklıyorum. Yeşil mercimek ve kuru fasulyeyi akşamdan ıslatıyorum. Ertesi sabah süzüp onları tek yemeklik poşetlere koyuyorum. Yine yassı bir şekilde tek tek donduruyorum.
Nohutta başka bir işlem yapıyoruz. Islattıktan sonra eğer falafel yapmayacaksak o nohutları düdüklü tencerede 12 ila 15 dakika kadar haşladıktan sonra onları haşlanmış olarak buzluğa yerleştiriyorum. Sonrasında salçalı bir su hazırlayıp direkt buzluktan çıkardığım poşeti tencereye eklediğimde nohut yemeği pişmeye başlıyor. Üçüncü olarak pişmiş hamur işlerini derin dondurucuda saklayabiliriz. Bunlar nelerdir? Mesela geçenlerde tarifini paylaştığımız mayasız poğaça gibi pişirdiğimiz her tür hamur işini soğuduktan sonra ve yine buzdolabı poşetlerinin içerisinde buzluğa koyabiliriz. Buradaki altın kural, ne kadar taze koyarsak buzluğa, çıkıp çözündüğünde o kadar taze olacak ürünümüz. Aynı şekilde simit, börekler, pişirdiğimiz börekler derin dondurucuda saklanabilir. Ve bizim evde olmazsa olmaz mutlaka derin dondurucuda sakladığımız şey lahmacun. Lahmacunu her zaman güvendiğimiz, severek aldığımız yerden sipariş veriyoruz. 10 tane sipariş ediyorum. Onları yine tek tek donduruyorum. Geldiği gibi soğuduktan sonra. Daha sonra bunları bir teflon tavada bir dakika falan ısıttığınızda aynı geldiği zamanki tazelikte oluyorlar. Benim için de yemek seçen çocuklarım açısından çok kurtarıcı bir seçenek oluyor. Dördüncü olarak derin dondurucuda pişmemiş hamur işlerimizi saklayabiliriz. Mesela sigara böreklerini sarıp yine tek tek dondurarak veya avcı böreği veya daha geniş kalın sardığımız bizim pratik börek tariflerimiz var. Onlardan da yine tek tek bir tepsiye streç film üzerine yerleştirerek dondurabiliriz. Ondan sonrasında dikkat etmemiz gereken şey kesinlikle çözdürmeden direkt fırına atmak. Ve tabii ki evlerde yaptığımız ya da hazır aldığımız mantıları da pişmemiş bir şekilde derin dondurucuda saklayabiliyoruz. Orada da yine çözdürmeden direkt kaynamış suya atmamız gerekiyor. Bunun dışında da bazı kurabiye tarifleri yine açıklama bölümünde paylaşacağım linklerini. Bunların da pişmeden hamurlarını tek tek dondurabiliyoruz. Mesela 1-2 hafta sonrası için yapacağınız bir etkinlik vardır. Ama hazırlık için yeterli vaktiniz yoktur. Öncesinde bu kurabiye hamurlarını hazırlayıp porsiyonlayıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Yine orada da altın kural kesinlikle çözdürmeden direkt sıcak fırına atmak. Ve 5. madde bizim evin olmazsa olmazı, derin dondurucumdan hiç eksik olmayan kemik suyu. Kemik suyu, et suyu ve tavuk suyunu hazırladıktan sonra küçük kağıt bardaklarda donduruyoruz. Üzerlerini streç filmle kapatıyoruz ve böylece birer çorbalık, birer yemeklik, eğer yoğun hazırlanmışsa zaten bir tanesi yetiyor. Bunları bu şekilde dondurduktan sonra her türlü çorba ve yemekte kullanabiliyoruz. Ben ekstra olarak bunlarla pilav da yapıyorum. Ve makarna haşlarken, çünkü çocuklarım çok fazla makarna yiyorlar, makarnanın suyuna ekliyorum ve iyice de suyunu çektiriyorum. Böylece kemik sulu makarna yemiş oluyorlar. Altıncı olarak donduracağımız şey derin dondurucuda tereyağı.
Tereyağı isterseniz aldıktan sonra küçük küpler halinde günlük ya da haftalık kullanacağınız miktarlarda bölerek derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Çözüldükten sonra tekrar dondurmamak tabii ki önemli. 7. madde en ilginci, bunu herkes bilmiyor. En azından benim yakın çevremde bilen çok az kişi vardı. Yaş pastaları derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Yaş pasta aldınız, yediniz, tamamını bitiremediniz. Üzerine streç filmle kapatıyorsunuz. Aynı şekilde donduruyorsunuz. Sonra tekrar yine buzdolabında çözdürerek aynı tazelikte çözüldüğünde tüketebilirsiniz. 8. maddemiz sebzeler. Hangi sebzeleri derin dondurucuda saklayabiliriz? Genelde sıkı dokusu olan sert sebzeler derin dondurucuda saklanabiliyor ama ben yine de pişerken lezzet kaybına uğradıklarını düşünüyorum. Çok elzem olmadıkça pek sebze koymuyorum. Ama yaz aylarında mesela mevsiminde biberleri alıp kırmızı biber, yeşil biber bunları küçük küçük doğrayıp buzdolabı poşetlerinde dondurabiliriz. Bunları daha sonrasında kesinlikle bir lezzet beklentiniz olmasın ama kışın hazırlayacağımız soslarda, yemeklerde renk vermesi açısından kullanabilirsiniz. Yine lezzet açısından aynı olmuyor ama pratiklik açısından soğanları yemeklik olarak doğrayıp bir buzdolabı poşetinde saklayabilirsiniz. Vaktiniz yok, geldiniz, hızlıca bir şey yapmanız gerekiyor. Bu soğanları yemeklerde kullanabiliyorsunuz. Geçen yaz ilk defa denediğim bir şey oldu sebze olarak. Patlıcanları közleyip saplarını bıraktık, sadece kabuklarını soyduk. Bunları da yine yan yana birbirlerine değmeyecek şekilde dondurdum. Ve bütün kış müthiş lezzetli közlenmiş patlıcan salatası yedik. Patlıcanı şiddetle öneriyorum derin dondurucuya atmak için. Tabii ki mevsiminde. 9. maddemiz meyveler. Ben genelde mevsimin az olan, kısa olan ve kışın da çok severek tükettiğimiz bazı meyveleri çilek, vişne, karadut gibi püre haline getirerek yine kağıt bardaklarda donduruyorum. Bunlarla kışın bazen dondurma yapıyoruz. Bazen de bunları nişasta ve şekerle birleştirerek meyve sosları yapıyoruz. Bunları da sütlü tatlıların üzerinde kullanıyorum. Yine mevsiminde şeftalileri dilimleyerek ya da püre haline getirerek aynı şekilde derin dondurucuda saklayabiliriz. Son maddem yemekler. Genel olarak benim için lezzet çok önemli, besleyicilik de önemli. O nedenle ben pek pişmiş yemek koymayı tercih etmiyorum. Ama salçalı ve soğanlı kavrulmuş kıyma, sadece kavrulmuş kıyma gibi pişmiş ürünleri ya da çok miktarda kıymanız var, pişirdiniz ya da çözdürdünüz kıymayı, köfte yaptınız, pişirdiniz ama tüketemediniz. Bu tip ürünleri derin dondurucuda saklayabiliriz. Onlarda pek lezzet kaybı olmuyor. Derin dondurucu saklama önerilerim bugünlük bu kadar. Eğer sizlerin de eklemek istediği öneriler varsa lütfen bize yorumlar bölümünde belirtin. Tarçın Tadında yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.